Hocam, Atatürk'le Hz. Muhammed arasında bir takım benzerlikler olduğunu ileri sürüyorsunuz. Bunlar nelerdir?
Açıklayayım. Saltanatçı ve hilafetçi güruhun Muaviye'den feyz alarak inşa ettiği egemen dinsel paradigmanın dışına çıkıp İslam'ın doğuşuna ve milli mücadeleye yalın bir bakışla bakmayı başarabilenler, Hz. Muhammed ve Büyük Atatürk arasındaki şaşırtıcı ve inanılmaz benzerlikleri kesinlikle göreceklerdir. Gelin şimdi cesaretle o benzerliklere bakalım. En başta şunu ifade edelim ki, Hz. Muhammed Hakk'ın elçisiydi. Atatürk halkın önderi. İkisinin de adlarından biri Mustafa idi. Mustafa Kemal ve Muhammed Mustafa. Mustafa'nın sözcük anlamı tam da onları anlatıyordu. Seçilmiş. Evet, gerçek şu ki ikisi de seçilmişti. Birini hak seçmişti, öbürünü halk ve tarih. Ama bu seçilmişliğe karşın ikisine de dinsiz dediler. Birine dinsiz diyenler Ebu Cehil, Ebu Leheb ve yandaşlarıydı. Öbürüne dinsiz diyenler düşmanla işbirliği içindeki Damat Ferit ve Padişah Vahdettin'in kuklası olan sözde din uleması ile avaneleri. Evet, aslında her ikisi de dinsizdi. Zira her ikisi de yerleşik dini anlayışı reddetti. Biri Kabe'deki putları reddetti, öbürü Muaviye'nin beyinlerde putlaştırılmış sözde İslam'ını. Biri Ebu Leheb'in düzenine baş kaldırdı, öbürü emperyalizme kölelik eden padişaha. Ama her ikisi için de ölüm fermanları verildi. Birinin gece yarısı evi kuşatılıp baskın yapıldı. Öbürünün peşine suikastçılar yollanıp yolları kesildi. Lakin ikisi de hakkın ve halkın yardımıyla kurtuldu ölüm timlerinin elinden.
Biri müşriklerin ve şirkin işgali altında olan vatanı Mekke'yi kurtardı. Öbürü düşmanın çizmeleri altında inleyen Anadolu'yu. Biri yurdunu şirkin işgalinden kurtarmak için Yesrib'e hicret etti. Öbürü halkı örgütlemek amacıyla Samsun'a çıktı. Biri müminlerini Medine'de topladı. Öbürü vatanseverleri Ankara'da. Biri kınanan yer anlamına gelen Yesrib'i Medine-i Münevvere haline getirdi. Öbürü küçücük bir kasaba olan Ankara'yı devlete başkent yaptı. Biri şirke karşı Allah'tan başka ilah yoktur diye haykırırken, öbürü düşman esaretine karşı özgürlük benim karakterimdir diye bağırdı. Biri şirke karşı Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te savaştı. Öbürü emperyalizme karşı Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kocatepe'de çarpıştı. Biri esir düşen düşman savaşçıları Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bıraktı. Öbürü elinde tebeşir kara tahtanın başına geçip şehir şehir dolaşarak halkına okuma yazma öğretti. Biri ilim Çin'de dahi olsa gidip alın dedi. Öbürü yaşamda en gerçek yol gösterici ilimdir, fendir dedi. Biri yaklaşık 13 yıl sonra fethettiği öz yurdu Mekke'ye Zafer bölümünü yani Nasr suresini okuyarak muzaffer bir kumandan olarak girdi. Öbürü Yunan işgalinden azat ettiği İzmir'e al bayraklar eşliğinde zafer kazanmış bir başkomutan olarak girerken şehrin dağlarında çiçekler açtırdı. Biri kendisini yaklaşık 13 yıl önce kentten kovan Mekkelileri, bugün size kınama yok, Allah sizi bağışlasın, o merhametlilerin en merhametlisidir şeklindeki ayeti okuyarak affederken, öbürü üzerine basması için yere serilen Yunan bayrağını yerden kaldırıp, bayraklar ulusların şerefidir diyerek halkların kardeşlik idealini yükseltti. Biri müşrik önderlerin egemenliğine karşı köleleri ve bütün ezilenleri yanına alarak mülk yani egemenlik Allah'ındır deyip hakimiyeti Allah'a iman etmiş temiz gönüllü müminlere verdi.
Öbürü yüzlerce yıldır ulusun kanını emen sultanların iktidarını yıkıp egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye haykırarak milli egemenliği inşa etti. Biri kız çocuğu sahip olmanın utanç sebebi sayıldığı bir toplumda kızı Fatıma'yı omzuna alıp kıvanç ve sevinçle Medine sokaklarında dolaştı. Öbürü kadın erkek eşitliği yolunda büyük devrimler gerçekleştirip kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıdı. Biri Medine Sözleşmesi'yle Müslüman olsun olmasın tüm Arap, Hristiyan ve Yahudi kabilelerini bir araya getirip Medinelilik kimliğini oluşturarak çağdaş yurttaşlığın ilk adımını attı. Öbürü Cumhuriyet devrimiyle hangi etnik kökenden ve hangi dinden olursa olsun tüm Türkiye'lileri bir araya getirip modern bir ulus inşa etti. Bu ulusa Türk denildi. Biri komşu devlet ve topluluklara İslam'a, barışa davet mektupları gönderdi. Öbürü yurtta sulh, cihanda sulh diyerek Balkan Paktı, Sadabat Paktı gibi anlaşmaları gerçekleştirip bölge ve dünya barışına hizmet etti. Biri Allah'ın kendisine vahyettiği bir öğüt ve ahlak kitabı olan Kur'an'ı müminlerine doğruluk kılavuzu olarak bıraktı. Öbürü ulusuna iç ve dış düşmana karşı ulusal bağımsızlık mücadelesini nasıl kazandığını anlattığı Söylev adlı tarihi yapıtını emanet etti. Biri Hakk'ın buyruğuyla Kur'an'ı tebliğ etti, öbürü onu Türkçe'ye çevirtip yorumlatarak halkına sundu. Biri tefeciliği ve azgınlaşmış faizciliği yasaklayıp bir grup egemenin elinde birikmiş olan servetin halka yayılmasını sağlamaya çalıştı. Öbürü ekonomik kapitülasyonları kaldırıp iktisadi millileştirmelerle halkın varsıllıklarının yabancı emperyalistlerce sömürülmesinin önüne geçti. Biri alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdi. Öbürü icap ettiğinde ben halkım için canımı bile vereceğim diyen büyük bir ulusal kahramandı. Her ikisi de ömrünün son günlerini ağır hastalık içerisinde tamamladı. Her ikisi de ihanete uğradı. Biri sözde müminleri tarafından, öbürü milletinin içindeki nankörler tarafından. Ne hazin ki her ikisi de baba sevgisinden mahrum kalmış yetimdi. Ama her ikisi de halkına ve insanlığa deyim yerindeyse emsalsiz bir babalık yaptı. Biri için Kur'an'da o müminlere çok düşkün ve onlara karşı şefkatli ve merhametlidir denilirken, öbürü için halkı tarafından eski Türkçe'de baba anlamına gelen ata ünvanı verildi ve kendisine Türk'ün babası anlamında Atatürk denildi. Her ikisinin de cenaze namazına yalnızca 17 kişi katıldı. Aslında aralarında daha çok benzerlikler var. Görmesini bilene selam olsun. Ama ben bu kadarını söyleyerek yetinmeyi yeğliyorum. Peki ben şimdi bunları söylerken bir peygamber olan Hazreti Muhammed ile bir siyasi önder olan Mustafa Kemal Atatürk'ü eşitlemiş mi oldum? Bu sorunun yanıtını doğrudan doğruya büyük kahraman Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bırakıyorum. Şöyle diyor Büyük Atatürk: Hazreti Muhammed Allah'ın birinci ve en büyük kuludur. Onun izinden bugün milyonlarca insan yürüyor. Benim, senin adın silinir fakat o sonsuza kadar ölümsüzdür. Esen kalın.